Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Mert'in size bir sürprizi var arkadaşlar.
Evet. Evet, okus pokus ada adam.
Dururum. Ne gelmiş buraya? Üçlü Kinderjoy yumurtası arkadaşlar.
Hem de üçlü ama elli yazmıyor.
Ne yazmıyor?
elli, elli yazıyordu bazı yumurtalarda üç.
Ha, o şeyde ama o elli yılcı, ellinci yıl kutladıkları zaman yazıyordu.
Evet.
Ee, erkekler için değil değil mi? Şey bu.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Yo, erkekler için. Tamam.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Ee, yumurta mavi olunca erkekler için oluyor. Ee, pembe olunca kızlar için ve şurada üç yazıyor. Üçlü yumurta.
Evet, içli yumurta. Hadi bakalım, açacaksın mı?
Evet, açacağım.
E, hadi bakalım.
Açması kolay zaten.
Hadi bakalım.
Bir. Hadi sayalım.
Bir,
İki.
iki ve üç.
Üç. Başka kutumuza yumurtamız kalmadı.
Üç tane yumurta. Hadi bakalım, o zaman şöyle yapalım. Bir tanesini ben seçeceğim. İkisi senin olsun. Bakalım hangisi daha güzel çıkar. Niye ama ben bunu seçmedim. Ben bunu seçecektim.
Hayır, ben onu seçtim.
İyi tamam hadi.
No, no, no.
Belki en güzeli belki buradan çıkar. Zaten bu hiç sallanmıyor arkadaşlar.
Belki.
Bu çok ağır. Mert'inki sallanıyor ama benimki çok ağır arkadaşlar. Büyük bir ihtimal en güzel yumurta buradan çıkar.
Ver.
E hadi bakalım, devam et.
Al al al.
Tamam hadi aç bakalım artık bir tane arkadaşlar da meraklandı. Bak değiştirdi, görüyorsunuz mu arkadaşlar nasıl değiştirdi hemen.
Yeah.
Ya. E hadi bakalım. Açabiliyor musun?
Açabiliyorum benim süper güç.
Süper güçlü Mert.
Evet, süper güç.
Evet arkadaşlar, bu arada Mert okula başladığı için arkadaşlar artık çok fazla video koyamıyoruz.
O. Bir de e, oraya artık sabun veriyor bana.
Oyuncak bu tarafta değil mi?
Bu, bu oyuncak bu tarafta mıydı?
Evet.
Her şeyi unuttum ya.
Yok, yok bu taraftaydı oyuncak.
Bak bunu hiç açmadım. Eskiden artık hiç açmıyoruz ya, artık unuttum dedim.
Evet, çoktandır açmadık değil mi? Unuttun. Ne çıktı, ne çıktı? Vay, Mert değişik bir şey çıktı.
Bakalım. Buraya mı?
Al şunu aç bakalım.
Ta, bu ne ya?
Aç bakalım şeyi de bakalım nasıl bir oyuncak.
Dur dur bir.
Şunu aç.
Açtım bile, açtım açtım. Bakalım.
Aç bakalım. Zaten Mert onu yapmış arkadaşlar.
Bak böyle.
Bakayım. Hmm, sen zaten yapmışsın arkadaşlar. Şöyle bir uçak mı bu?
Bak bu böyle dönüyor. Oy, bu.
Balina mı?
Daha
Bak bir de şeyler var Mert. Şöyle kartlar var. Kartı da bir yere mi?
Evet.
Ha, bak arkadaşlar bunlar da çeşitleri. Evet Mert, bu bir Yunus. Yunus çıktı sanırım sana.
Yes.
Evet.
Dedim sana benim için.
Bak kartı da, yani kartı şöyle koyuyorsun. Şurada bir kart var arkadaşlar. Şu kartı takabildin mi?
Dur takamadım da dur.
Şöyle bir kart arkadaşlar.
Dur kartta kart. Hani nerede?
Bunu da şey koyuyorsun.
Yırt. Dur pis.
Sonra o şey yapıyor. Ver bakayım ben şunu bir takayım.
Yırtmıyor yırtmıyor.
Arkadaşlar şöyle bir e, Yunus balığı bu. Şöyle aslında bunu böyle kaldırınca şöyle arkadaşlar göstereyim şurada.
Evet şurada da yazılar var. Bak şu kitap gibi anne.
Şurada gözleri var. Şöyle göstereyim.
Anne.
Şöyle. Bunu da üstüne takıyoruz. Aslında burada kartları da var ama biz kartları kullanmıyoruz arkadaşlar.
Burada ne? Burada yazıyor, ne yazıyor?
Bazı oyuncaklarda böyle kartlar çıkıyor ama biz bunları nedense sevmiyoruz.
Anne.
Sadece oyuncakla.
Anne burada ne yazıyor?
E, oyuncağını saklıyoruz değil mi Mert?
Anne burada evet ama burada ne yazıyor?
Hadi bakalım ikinci yumurtayı aç.
Burada ne yazıyor? Ne yazıyor?
Bunlar önemli değil Mert. Hadi bakalım ikinci yumurtayı açalım.
Kapıyı. Tamam, ikinci yumurtayı açalım.
Şöyle çöpleri toplayalım şu tarafa.
Tamam.
Mert ikinci yumurtayı açsın bakalım ne çıkacak.
Süper güç.
Bu değil mi benim? O benim seçtiğim hangisiydi? Şu an açtığın mı?
Şu bu.
Hayır hayır, hani sallanmıyordu ya oyuncak.
O benim işte o açıldı açıldı bu.
O şuydu arkadaşlar. Tamam, belki buradan daha güzel çıkar arkadaşlar.
E, bu muydu?
Mert'i böylece kandırmış oluruz. O ne?
Hmm.
Oo, burada da çok güzel bir şey çıktı.
Bu buraya takılır.
Şöyle, he, böyle bir şey var sanki Mert bizde.
Var var var.
Ama şey aynısı değil, değil mi?
Yok.
Şurada da çıkartması var.
Bakayım. Takalım çıkartmasın.
Evet, bunu şöyle at. Evet, bunu buraya şey yapacağız. Dur, dur bakalım da doğru yapıştıralım.
Dur şöyle. Dur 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 dur.
Bir dakika. Yapıştırdın mı?
Yapıştırdım.
Bakayım.
Heh.
Ver bakalım. Bu bir aşçı arkadaşlar. Şöyle, evet.
Açıyor evet açıyor.
Onu buraya takıyoruz, değil mi?
Evet takıyoruz.
Bir tak bakalım.
Ben takarım süper.
Arkadaşlar şöyle kurduk biz bunu. Şöyle arkadaşlar bir aşçımız var. Bir elinde kaşık.
Dur bir dakika.
Ee, bir elinde de merdane var. Şimdi onu şöyle atıyorsunuz. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle atıyorsunuz.
Oo, bak attım.
Evet. Mesela Mert şu an getirdi denk. Evet. Hadi biraz daha. Evet. Şöyle arkadaşlar.
Ya! Bu ne renki peki?
Bunu da yakından göstereyim.
Peki na, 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 ne takımı?
Hmm, bu Trabzonspor takımı. Bunu da şöyle asalım. Evet, hadi bakalım üçüncü yumurtaya geçelim.
Mesela sende.
Evet, yok onu sen aç. Benim yerime sen aç.
Çünkü benim süper gücüm var.
Evet, çünkü senin süper güçlerin var. Bunu da şöyle koyalım arkadaşlar.
Hem zaten ben kızdan daha hızlı geçerim. Oh.
Oy, bu birazcık değerliymiş.
Şöyle göstereyim.
Açalım. Oh, aç.
Şöyle.
Oh.
Bakalım arkadaşlar benim yumurtadan ne çıkacak?
Senin yumurtadan.
Ama onu ben açacağım. Şeyi ver ama hayır ama ama o benim yumurtamdı.
Yo yo asla açtım bile. Açtım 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 açtım.
Ama böyle olmaz, görüyorsunuz değil mi?
Aa!
<laughs> Ne oldu? En güzeli bana mı çıktı?
Hayır aynı.
Ya ya işte.
Sen. Sen kazanmadın sen.
Ben kazandım arkadaşlar.
Ben kazandım.
En güzeli bana çıktı.
Ben kazandım. Bu Yunus çok güzel.
Ama hepsi çok güzel bak.
Bu çok güzel.
Hepsi çok güzel ama değil mi?
Ben kazandım.
Bunun bir hareketi var mı? Bak bakayım Mert. Ver bakayım bunun kağıdını.
Var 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 var. Var bunun bir hareket bak.
Ne yapıyor? Eller mi oynuyor?
Evet.
Şuradan bir bakalım. Şöyle açalım.
Bunu Yunus mu tat?
He, bak Mert, bu dönüyormuş.
Dönüyor muymuş?
Evet. Bak ver bakayım.
Neresi? Neresi dönüyor ya?
Bir ver bakalım. Bunu şöyle e, şuraya alıyorsunuz.
Ya dedim.
Şöyle bir arkadaşlar bir önceden bir şöyle bir yakından gösterelim.
Hmm, bak dönüyor nasıl neresi?
Şöyle arkadaşlar. Bu itfaiyeci herhalde. İtfaiyeci arkadaşlar. Şunu şöyle bak şimdi şöyle yapın diyor.
Polis bu, polis polis.
Bak şu şekilde dönüyormuş. Ama biz döndüremiyoruz.
Ben döndürürüm.
Değişik dönüyor. Şimdi son olarak şöyle üçünü de gösterelim.
Biz bugün evet şey e, şey bu arada ben biz e, nar yiyeceğiz, nar.
Onu da koy yanına. Hmm, evet.
Yorumda nar yemeyi yorumda yorumda nar yazmayı unutmayın bir de.
Şimdi Mert nar soyacak bize. <sighs> Narı seviyor musunuz?
Çünkü nar nar sağlıklı.
Evet. Gel onu da koyalım. Arkadaşlar bakalım seçsin. En çok hangisini beğendiniz?
Bence en çok bu.
Şöyle yakından gösterelim.
Hı.
Dur bakalım.
Şurada geri kalan da var.
Şurada bir aşçımız var. Burada bir yunusumuz var. Bir de burada itfaiyeci var arkadaşlar. En çok hangisini beğendiyseniz yorumlarda yazın.
Bu polis polis. Ben mesela en çok bunu sevdim.
En çok onu mu sevdin?
Evet.
Tamam. Ben de en çok bunu sevdim. Aşçıyı. <laughs> Bunu kimse sevmedi sanırım. Hadi o zaman arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Bay bay.
Şurada
Yarın tekrar görüşürüz.
bye bye. Bu bomboş ya.
Evet. Hadi. Abone olmayı unutmasınlar değil mi Mert?
Evet, abone olmayı unutmasınlar. E, beş yüz bin abone olsun bizim.
<laughs> beş yüz bin abonemiz mi olsun?
Güzelliğimiz. Evet.
Tamam. Hadi bay bay.
Bye bye.